Number 1 TV ekranlarında programımız kaldığı yerden devam ediyor. Sırada Avea'nın SMS paketleri servisi hakkındaki özel kampanya haberimiz var. Şimdi sen yine al cep telefonu eline.
Hadi bakalım.
<laughs> Hemen buradan açıklıyorum kampanyayı. Sadece 39 kontüre yurt içi her yine 500 SMS ve Avea içi 5000 SMS kazanmak istiyorsunuz. Sizler cep telefonunuzu elinize alıyorsunuz ve mesaj bölümüne girip rakamla 500 ya da 5000 yazıp 3901'e mesaj olarak 5000 yazıyorlar.
500 ya da 5000.
901 hemen kaptı.
3901'e.
<laughs> 3901'e hemen gönderiyorsunuz ve sizler bedava SMS'lerinize kavuşabiliyorsunuz. Sen benim programıma böyle hep geleceksen ben sana bedava kontürleri veririm. <laughs> Sen merak etme. Ve
Ya ben Ave'yi çok takdir ediyorum bu arada. Hakikaten senin programındayım diye söylemiyorum. Bir kere çok ucuza ve çok pratik olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Her keseye her bütçeye dediğimiz durum vardır ya.
Çok doğru. Tarifeleri gerçekten çok ekonomik.
Her keseye ve her bütçeye uygun. Özellikle öğrencilerin, emeklilerin hani aslında herkesin tercih edebileceği ama özellikle emekliler ve öğrenciler hani daha böyle kıt kanaat durumumuz vardır biliyorsun işte.
Herkese göre bir tarifesi var, doğru. Evet.
Ya ben çay alayım bari yanına bir simit şeklinde. Hani onlar için son derece pratik bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Bir. İkincisi de Avea artık gerçekten ben şahidiyim efendim. <laughs> Kendilerinin bir aboneliğim söz konusudur kendilerine zaten.
Süper ya.
Şey hani her yerde çekiyor. Hani aa çekiyor mu çekmiyor mu gibi bir şey düşünmelerini istemem.
Bir şey yok. Evet, doğru.
Gerçekten her yerde çekiyor. Hani bodrum katta dahil, dağın başı da dahil buna.
Onu en iyi bilenlerden bir tanesi benim herhalde. <laughs> Bu işi onlar arasında.
Evet. <laughs>
Hiç öyle bir mazeret uydurabilme şansınız yok.
Her yerde çekiyor. Evet. Evet.
Gerçekten her yerde çekiyor.
Çekiyor.
Peki sıradaki güzel videomuza devam ediyoruz. Yabancı videoya devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var?
Hadi bakalım.
David Jordan var. Birlikte seyredelim ve daha sonrasında biz yeniden buradayız.